Dalga geçiyorlar milletle. Bu resmen rezillik. Yani gidip alışveriş yaptığında zaten o on bir bin liranın beş bin lirası direkt haftasını alışverişte kalıyor. Hem hiç milleti öyle uyutmak için, rahatlatmak. Ben de oy verdim. Belli ki yanlış tarafa vermişim. Çünkü milleti susturmak için bir bin lira, iki bin lira, bin lira, iki bin lira yani dışarıya bakarsan bir yüz euro. Tamam mı? Bir geçerliliği yok. Millet aç. Antalya'nın sokaklarına şuradan başladın mı zaten en az yedi sekiz tane dilenci görüyorsun. Tamam, bunun iki üç tanesi numara yapıyor da ama arasında en azından üç tanesi gerçekten açlıktan ve imkansızlıktan artık dilenmeye başladı. Antalya'nın yollarında yürünmüyor çünkü millet aç. Aç. Hani milleti susturmak için de işte şu gün tarihi açıklayacağız, şu gün yaptığımız zamı açıklayacağız. Yapıyorlar, milleti bekletiyorlar, susturuyor. Artık yeter yani, yeter. Demek ki ben de yanlış yere oy vermişim. E milletten de özür diliyorum bu konu hakkında. Yani bu böyle gitmez, millet birbirini yiyecek artık ya.